Moda markaları saatlerini ne şekilde yapıyorlar?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Moda markaları e, dünya saat piyasasını e, force eden markalardır. Yani bu işte o dizaynların, modellerin e, çoğalmasının sebebi moda markalarıdır.
Evet.
Yani moda markaları olmasaydı düz, yani saat markaları bugün bu çeşitliliği yakalayamazlardı. Ama üretim yine aynı mantıktır. Yani üretim değişmez. Moda markası kendi markasının gücüne göre, işte dünyadaki algısına göre bir firmaya, yani bunu iyi temsil edecek bir saat firmasına, bu İsviçre'de de olabilir, Uzak Doğu'da da olabilir, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde de olabilir. Burada bunu temsil edecek bir firmaya lisans verir. Bu lisans altında kendi saatlerini ürettirir. Eğer moda markası Swiss made moda markası olacaksa daha önce bahsettiğimiz Swiss made şartlarında üretim yapılır. Yok, Swiss made olmayacaksa bu şey markanın modelleri bu sefer yine farklı ülkelerde birine lisans verir. Bu fabrikada kendi saatlerini üretirler.